İnatçı Yavru Fil. Uzak diyarlarda bir ormanda bir fil ailesi yaşarmış. Bu ailenin en küçük üyesi olan yavru fil çok inatçı ve çok yaramazmış. Bir gün anne babası gezmeye giderken anne fil yavrusuna seslenmiş.
Yavrum, neredesin? Hadi gel, gezmeye çıkıyoruz.
Neredesin yavrum? Hadi gel.
Az sonra yavru fil yanlarına gelmiş. Gezmeye gitmek için pek istekli görünmüyormuş.
Ben sizinle gezmek istemiyorum. Çok sıkıcı.
Kardeşlerin gezmeye gidecekleri için çok heyecanlı. Sen neden böyle yapıyorsun?
Kardeşlerim gezmeye çıkabilir. Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Hem fil olmak çok sıkıcı.
Anne ve baba fil yavrunun son cümlesine çok şaşırmışlar. Ama ona bir şey belli etmek istememişler.
Aa, peki öyleyse sen bilirsin. Buradan bir yere ayrılma. Biz hava kararmadan dönmüş oluruz.
Tabii, her zamanki gibi.
Aile inatçı küçük fili yalnız bırakıp dolaşmaya çıkmış. Yavru fil bir süre tek başına eğlenmiş. Ama bir süre sonra canı sıkılmaya başlamış. Canı sıkıldıkça da kızgınlığı daha da artmış.
Bundan sonra fil olmak istemiyorum. Küçük fil olmak kötü bir şey. Peki acaba ne olsam?
O sırada zıplaya zıplaya ilerleyen bir ceylana gözü takılmış. O an kararını vermiş.
Evet, ceylan olayım ben. Hem hızlı hem çevik.
Yavru fil ceylanı taklit ederek zıplamaya çalışmış. Ama kalın ve hantal ayakları birbirine takılıvermiş. Kafa üstü yere düşmüş. Biraz canı acımış yavru filin.
Ceylan olmak o kadar da eğlenceli değil.
Yavru fil ormanda ilerlemeye başlamış. Maymunların birbiriyle oynadığı bir ağacın altına gelmiş. Maymunlar daldan dala atlıyor, şakalaşıyor, çok eğleniyorlarmış. Maymun olayım o halde demiş yavru fil. Ağacın altından maymunlara seslenmiş.
Hey maymunlar, bana bakın. Ben de bir maymunum. Benimle de oynayın hadi.
Maymunlar bir an durup file bakmış. Sonra hepsi birden ağaçtan aşağıya inip yavru filin etrafını sarmışlar. Kimi üzerine çıkmış, kimi kulaklarını çekmiş, kimi hortumuna asılmış, kimi de kafasına Hindistan cevizi atmış. Yavru fil neye uğradığını şaşırmış. Maymunlar gibi daldan dala atlayıp kaçamıyormuş da. Canı yanıyormuş. Niyetleri yalnızca oyun oynamak olan maymunlara karşılık veremiyormuş. Sonunda hortumuyla maymunları uzaklaştırmayı başarmış ve olağanca hızıyla kaçmış oradan. Yavru fil ormanda biraz daha ilerlemiş. Bu kez ağaçta bir sincap görmüş. Sincap ağacın dalından bir palamut tanesi kopartıp deliğine girmiş.
Ne tatlı bir hayvan. Ne güzel, küçük olduğu için her yere girip çıkabiliyor. Evet, ben de bir sincap olmalıyım.
Yavru fil sincap gibi ağaca tırmanmak istemiş ama becerememiş. Sonra sincapın girdiği deliğe hortumunu sokmuş. Tabii zavallı sincap korkudan kendini delikten dışarı atmış. Yavru fil kafasını deliğe sokmak istemiş ama kafası ağacın kabuğuna sıkışmış. Kafasını delikten güçlükle çıkartabilmiştir.
Sincap olmak bana göre değil. Ağaçlar bunun için çok küçük.
Yavru fil artık evinden iyice uzaklaşmış. Biraz ileride rengarenk bir papağana rastlamış. Papağan bir ağaçtan ötekine uçuyormuş. Küçük filin çok hoşuna gitmiş. Hemen papağanın yanına yaklaşmış.
Ben de papağan olmak istiyorum. Bana uçmayı öğretir misin?
Elbette öğretirim.
Beraberce göl kıyısındaki dik yamaca gitmişler.
Şimdi beni izle. Bak nasıl uçacağım.
Papağan kanatlarını açıp bir yere atlamış, havada süzülüyormuş. Yavru fil de onu taklit etmiş ve yamaçtan aşağı kendini bırakmış. Papağan kanatlarıyla uçarken yaramaz fil yavrusu boşlukta düşmeye başlamış ve göle düşmüş. Neyse ki hemen suyun üstüne çıkıp güçlükle kıyıya ulaşmış. Üstü başı çamur içinde kalmış. Her yanı ağrıyormuş. Papağan yavru filin yanına gelmiş.
Bence sen fil olmaya devam et arkadaşım.
Tam bu sırada yamaçtaki bir kuş yuvasından minicik bir kuş yavrusu aşağı düşmüş ve gölün sularının içinde kaybolmuş. Anne kuş panik içinde yavrusunun düştüğü yere gelmiş. Suyun üstünde uçuyor ve bağırıyormuş.
İmdat! Yardım edin! Yavrumu kurtarın! İmdat!
Yavru fil hemen suya girmiş ve hortumunu daldırıp kuş yavrusunu aramış. Birkaç saniye sonra hortumunu sudan çıkardığında hortumunun ucunda minik yavru duruyormuş.
Yaşıyor, yaşıyor.
Yavru fil minik kuşu dikkatlice göl kenarına koymuş. Anne kuş uçarak yanlarına gelmiş.
Çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın yavrum boğulacaktı. İyi ki varsın.
Yavru fil bu sözleri duyunca çok sevinmiş. Kendini çok değerli hissetmiş. Eğer bir fil olmasaydım bu minik yavruyu kurtaramazdım diye düşünmüş.
Galiba ben bir fil olarak kalmalıyım.